Iron Box demir damlası, ondan hiç bahsetmemişiz. Aslında demirle alakalı olan şey bütün kadınlar için lazım olan. Malum bizim özel günlerimiz var. Özel günlerden sonra hiçbir problemimiz olmasa dahi kaybettiğimiz kanla beraberinde halsiz, yorgun oluyoruz. Başlamadan önce asabi, bitince de tatlı ihtiyacımız falan doğuyor. Tabii ki de vücut eksik olanı istiyor. Özellikle ferritin değerleri önemli. Malum saç, cilt, tırnak bunlarla da alakalı besleyen en güzel şey ferritinle beraber kanımızın içinde gezinen demir. Bunu birçok doktor da söylüyor. Tabii bu birazcık daha oral olarak alınır ama intravenöz olarak verilebilecek olan demirden de etkilidir, emin olun. Lipozomal formlu oluşu birçok şekilde değişir. Bu biliyorsunuz ki patentli bir teknolojidir. Lipozomal olarak C vitaminleri var, artık demir damlaları var. Bu bahsettiğimde demir damlası olarak verilme şeklidir. Bunu normalde gebelik öncesinde de alınabilir, gebelerin de alabileceği bir kombindir. O açıdan demir damlası birçok insan için önerim. Tabii bu demek değildir ki sadece bayan kullanım, erkek kullanım için de geçerlidir. Hatta altı aylık bebek ek gıdaya başladıysa bebekten başlar çocuğa kadar kullanım uygundur. Şifanız olsun şimdiden, kişiye göre değişen damlalar önerileriyle beraberinde yine sunabiliriz.